Arabanın Türkiye bedeli yaklaşık 650 bin lira civarı. Allah! Bir tane araba aldık. Jeep Wrangler 2012 model Unlimited Sport. İki tekerin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Artık dört teker olmaya doğru gidiyoruz. Arkamızda bir tane dev var. Boyumdan büyük. Benim arabayı ben Jeep zannederdim de SUV zannederdim. Bunu gördükten sonra benimki dedim ki taksi, Mini Cooper. Evet arkadaşlar, bir tane proje arabası aldık. Şimdi proje arabası diyeceğim. Siz diyeceksiniz hayırdır ne projesi vesaire. Bir tane araba aldık. Jeep Wrangler 2012 model Unlimited Sport Edition'ı, yaklaşık piyasa değeri 23-24 bin dolar civarı, 20, 22 ile 24 arası değişiyor. Biz bunu Auction'dan aldık değil mi? Auction'dan mı aldık? Auction'dan aldık. Arabanın gördüğünüz gibi hiçbir problemi yok gibi. Küçücük bir şey dışında. Yani genel olarak temiz bir araba. Bunu aldık. Yapacağız birkaç bir şeyini. Bir şöyle bir etrafında dönelim. Gri bir 2012 Jeep Wrangler Unlimited Sport dedik. Arabanın dikkat çeken bir özelliği var. Araba lifted. Ya 3 inç civarı. O da yaklaşık kaç santim yapıyor? Siz hesaplayın ya da alta yazarım. Araba gördüğünüz gibi bayağı bir devasa duruyor. Normalde şurada falan olması lazım bunların boyutu. Normalde. Ama gördüğünüz gibi benim elim biraz kürek gibi. Tam bir karış yüksek. Hani araba zaten heybetiyle kendini belli ediyor. Gel abi. Dön abi gel. Gel gel. Arabanın özel jantları var. İnternetten girip fiyatını falan kontrol etmedik ama bayağı bir heybetli jantları var. Aynı zamanda lastikleri de tertemiz, yeni. Gel abi. Bak. Şu an araba tabii leş gibi. Gördüğünüz gibi. Kapı da şey ya, tank. Biraz tabii içi dışı kirli. Önce buna bir yıkama yaparız, bir temizlik yaparız. Daha sonra da burada parçalar marçalar da varmış. Bak bunları görmemiştik. Kitapçığı falan böyle ıvır zıvır bir sürü bir şeyleri var. Bunu bir temizleyeceğiz. Arabanın çok güzel özellikleri var bak. Bagajını kapatalım. Birazdan içini göstereceğim size. Gel abi. Çeki demirimiz falan var. Burada hişlerimiz falan var. Araba sağda solda çamurda offroad'da falan kaldıysa çıkarabilmek için önden ya da arkadan. Offroad falan diyorum, dikkatinizi çekerim. Bunlar bir hep mesaj.
Arkası kilitli. Abi bu arabanın en güzel özelliği bu arkasını, tepesini falan, kapılarını komple çıkarabiliyorsunuz. Yani araba tamamen modüler bir hale gelebiliyor. Kamera önünde olmak istemeyen bir arkadaşla beraber aldık bu arabayı. Bir proje arabası olarak. Kendiniz
Merhaba abi. Merhabalar.
tanıtmak istemez misiniz kendinizi?
Ya ne diyeyim şimdi, ben Hasan Özduman.
Benim arada videoları görüyorsunuzdur. Tıra falan gidiyoruz böyle. Tır muhabbeti falan oluyoruz. O tır arkadaşın tırı. Kendisi böyle cüsseli şeyleri sever.
Zaten benim işim bu. Araba taşıyorum ben. Bunu da almış oldum.
Öyle. Bunu bir proje arabası olarak aldık. Bakalım. Ya, proje arabası diyorum. Ufak bir sıkıntısı var. Onu giderdiğimiz zaman kendisini dağa taşa, yollara vurabiliriz.
İnşallah, inşallah.
Allah! Tabii şaka. Lastiğini biz sökmüştük. O kadar dökülmüyor yani. Tank gibi araba. Gel, yaklaş. Şimdi önden küçük bir hasarı var. Ya bu taraftan ya da bu taraftan bir hasar almış. Bu hasardan dolayı da bu fender diyorlar. Yani yan çamurluk, sol çamurluğu hasarlı. Amortisörü hasarlı. Bizim görebildiklerimiz. Bir de yayı hasarlı. Bir de lower control arm diyorlar. Alt kontrol çubuğu Türkçesi ama Türkçesi büyük ihtimal siz başka bir şey diyorsunuzdur. Ben Türkiye'deyken bu lower control arm falan çok bilmediğim için Türkçesini söyleyemeyeceğim. Siz alta yorumlara yazın. Burada bir problem gördük. Burada gördük. Tampon değişecek. Bir de kontrol arm. Bizim gördüğümüz. Ama işin içine gireriz. Başka bir şey çıkar. Ne bileyim ya da başka ne bileyim şaside falan bir şey görünmüyor. Ama tamamen soymadan bilemeyiz. O yüzden arabayı sökeceğiz sonraki bölümlerde. Sizle birlikte bu arabayı komple yapacağız. Bakalım bu araba bizim ilk proje arabamız olacak. Bunu yapabilirsek sonra başka projelere gireriz. İki teker dört teker olma yolunda ilerliyor. Gelin içeriye, arabanın içine bir bakalım. İçi nasıl? Yavrum buna üstüne çıkarken de dağa tırmanıyor gibisin. Burada bunu tutma yeri falan yok mu ya? Gel abi yaklaş. Yaklaş abi. Yaklaş abi. Arabamız manuel. Bunun manuel olmasının sebebi biz öyle istedik. Yani manuelin zevki bir başka arkadaşlar. Ve bu araba offroad arabası olduğu için otomatik olsun istemedik haliyle. Burada takviyesi var. Şu an bunlarla oynayamıyoruz. Büyük ihtimal çalışması lazım. Takviye 6 vites. İçi leş. İçini bir temizlememiz lazım. Herhangi teknolojik bir şey yok. Yani arabanın. Gel abi. Aç camı, aç camı. Hani o aç camı <laughs> muhabbeti var ya, bunda var. Basmalı diyemiyorsun benimki. Gayet jipe yakışır bir şekilde. Tamamen manuel bir sistem.
Anahtarı düşürmeseydik iyiydi. Şimdi bu strap'ı var buradan. Bunları çıkardığınız zaman kapıyı da sökebiliyorsunuz çok kolay bir şekilde. Diye şu an size sallıyorum ama büyük ihtimal böyledir. Dur bakayım. Aynen, bunları buradan söküp kapıyı daha sonra yukarı doğru kaldırınca bu kapı buradan kolay bir şekilde çıkıyor. Aynı şekilde tavanları da burada düğmeleri var. Basıyorsun, açıyorsun. Anahtarımı alayım. Bu arada araba 3600 motor, 6 silindir, yaklaşık 300 beygir civarı bir güç üretiyor. Yani tam emin değilim ama alta ben yazarım. İçerisinde cruise kontrol vesaire falan var ama dediğim gibi çok teknolojik özellikleri yok. Dümdüz araba, kliması var, güç çıkışları falan var. Gördüğünüz gibi. Arkasını da göstereceğim şimdi birazdan size. Bak bu camları falan, yani bu tavanları falan buradan açılabiliyor. Tavanlar, camlar artık yazın bunun sağını solunu açar gezeriz. İçeriden nasıl açılıyor bu? Açamadım. Heh.
Batanlar yok mu batan?
Açtım sanırım. Evet, şimdi bir arkasına bir binelim. Oh! Ha, fena değilmiş ya. Şimdi ben 1.80 boyundayım arkadaşlar. Öndeki koltukta bayağı geriye itilmiş haliyle dizlerim değiyor. Ama hani böyle aşırı rahatsız etmiyor. Tavan bayağı kelimden tavanı görün şöyle. Tabi bunu yazın açacağımız için çok bizim için bir şey fark etmeyecek. Arkası görüyorsunuz, bunlar crash barları. Eğer bu jeep olduğu için hani offroad offroad takla neyim atarsa kafayı patlatmayalım diye. Bu kapılar da aynı şekilde çıkıyor. Bak bu şeyleri söküyorsunuz. Strapleri. Daha sonra bu kapı yerinden çıkıyor. Olayı bu. Şöyle dışına doğru çıkalım. Oo! Mr. Farah.
Kırmadan mı şey yapsak acaba?
Kırmadan kırmayalım arkadaşlar lütfen. Araba yeni biliyor musun? Daha çiziği yok. Tabii ki ufak tefek çizikleri var. Bu araba 2012 model. Çekici için burada şeyimiz var. Buradan bir yerden bir su akıyor. Ama herhangi bir şey yoktur herhalde. Ha, bir de çalıştırayım size, sesini dinleteyim. Mr. Farah. Hold it please. Ah, çalıştıralım. Şimdi bu araba boşta da olsa debriyaja basmadan çalışmıyor. Debriyaja basıyoruz.
Gel abi. Şimdi lastik patlak olduğu için low pressure uyarısı veriyor. Yani hava yok diyor. Hava düşük diyor. Elektronik sensörlü olduğu için. Arabada gördüğünüz gibi başka herhangi hasar, problem ya da ne bileyim arıza lambası görünmüyor şu an için. İleride de inşallah yakmaz. Kapı açık diyor. 100.134 milde, yani 160.000 kilometre yapıyor. Bu arada arabanın Türkiye fiyatına baktım. Acaba dedim Türkiye'de var mı? Hani durumları nedir, fiyat vesaire falan. Arabanın Türkiye bedeli yaklaşık 650 bin lira civarı. Bilmiyorum vergileri falan ne kadardır. Ama yaklaşık 650 bin lira 2012 modelleri, 2020'leri falan artık 1,5 milyona doğru gidiyor. Arabanın motor sesi falan gayet sağlıklı. Herhangi bir problem yok gibi ama bilemeyiz. Sonuçta bu sesi falan acayip ya. Evet.
Tamam.
Arabamızın genel olarak şeyi böyle, muhabbeti. Bunu tamir videolarında daha çok sık sık görüşeceğiz. Yani karşılaştığımız problemler ya da karşılaşacağımız problemler olacak mı? İlla ki olacaktır. Bakalım bunları nasıl çözebileceğiz? Bu arabayı yapabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. İki tekerin dört tekerli bölümlerine hepiniz hoş geldiniz. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Ha, bu arada kapatmadan videoyu, araba hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazın. Ne yapabiliriz? Daha modifiye edebilir miyiz? Mesela farlar böyle kalsın mı? Değiştirelim mi? Bunu bir canavara dönüştürelim yani. Monster Truck gibi olsun mu? Yorumlara yazın. Yani ne yapabiliriz? Nasıl geliştirebiliriz? Gelin bu arabayı sizle birlikte hep beraber yapalım. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorumlara dediğim gibi yazıyorsunuz. Bir de şöyle çek. Görüşürüz. <laughs>